Biz yıllardır bu felsefenin içindeyiz. Ben 10 senedir şunu duyuyorum bak. Ben aslında çok fazla felsefe okumadım, kitap okumadım ama ben de birinci sınıf filozof kafası var diyen en az 200 kişi tanıyorum yani. Geçenlerde Twitter'da biri de video çekmiş. Ben çocukken ateşlenmiştim. Yatağımda yatıyordum, gözlerimi kapattım ve dedim ki Allah'ım şu tavanın arkasında ne var? Realite var mı? Gerçeklik var mı? Hiçbir fikrim yok. Bunu kanıtlayacak hiçbir enstrümanım da yok. İşte var olmak öyle bir şeydir ki algılanması gerekir onun dedim. Yıllar sonra Berkeley okudum. İşte bu İngiliz filozof diyormuş ki esse est percipi. İşte var olmak algılanmaktır. Şey diyor, siz bu felsefe işlerini falan çok abartmayın. Gördüğünüz gibi işte 10 yaşında bir çocuk bile Berkeley'in söylediği şeyi söylüyor demeye çalışıyor. Ya da işte tersinden işte ben de birinci sınıf filozof kafası var demek istiyor herhalde. Neyse, yani normal insanların filozoflar karşısında, biz de normal insanlar safında duralım. Bunların felsefeye yönelik şeyi var. Felsefe tabii ki sıfırdan yapılan bir faaliyet. Aklı olan herkes aslında felsefenin temel meselelerini ve temel iddialarını kendi aklında gömülü bir şekilde potansiyel olarak bulunduruyor. Doğru. Yani gerçekten de 6 yaşında bir çocuk şu soruyu sorabilir. Her şeyi Allah yarattıysa Allah'ı kim yarattı? Bu soru normalde tasarımsal bir soru ama sorunun içeriği mutlak nasıl causa sui olabiliyor? Yani kendi kendisini gösteren bir şey olabiliyor. Bir şeyin kendisini refere etmesi ne demek? Kendisini göstermesi ne demek? Çocuk bunu soruyor aslında. Fakat bir çocuk kendi zihninde bu soruna çarptığında kafasının içerisindeki öteki bilgilerle bu sorunu nasıl bağdaştıracağını ve bu soruna nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Yani realiteyi bu sorun ekseninde yeniden nasıl inşa edeceğini bilmiyor aslında. Felsefe faaliyeti geri kalan bütün bilgileri kendisinin nesnesi yapabilmesi özelliğiyle kendisi için düşünen şeydir, değil mi? Heidegger'in dediği gibi bilimler düşünmez ama felsefe kendisi için düşünebilen bir şeydir yani. Bu anlamda hepimizin aklına gündelik yaşamda bir anda böyle tansiyonumuz düştüğünde ulan bu konuşan kim acaba? Ben böyle benliğimi pekin bir şekilde, çerçeveli bir şekilde kendi içimde bulamıyorum ve orada sanki soyut bir sonsuzluk gibi bir şey görünüyor. Ama bu nedir bilmiyorum sorusuyla yüz yüze gelip hoşafından bir kaşık almaya devam edebilir yani. Bu onu filozof yapmaz yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bütün bunlarla beraber bir insan, örneğin Kant gibi uzay zamanın içerisindeki yönlülük problemini matematiksel bir dizge içerisinde nasıl gösterebilirim ve bütün bunların mutlakla ilişkisi nedir ya da insan zihniyle ilişkisi nedir diye bir şey sorabilir ve bütün bunlar sistemli bir şekilde, sistemli olmasa bile anlamlı bir kritik oluşturduğunda sen filozof oluyorsun. Yani her aklına gelen şey gündelik yaşamında seni filozof yapmıyor. Sen de bilirsin yani Hegel'in bir sözü var. O da bu düşünceyi şöyle eleştirir biraz hafif mizahi bir üslupla ki şaka yaptığı çok nadirdir yani şakadan da hiç anlamayan bir insan.
Diyor ya, insanlar ayakkabıları delindiği zaman ayakkabı tamircisine giderler ama herkes aklı var diye felsefe yapabileceğini zanneder diyor. Bu o kadar Aristotelesçi bir yaklaşım ki aslında. İlla Hegel'e gitmemize gerek yok. Onun şöhreti biraz daha az anlaşıldığı yönünde ya. Yani Aristoteles de aslında şunu söylüyor. İnsanda akıl potansiyel halde bulunan bir şeydir. Akıl açığa çıkar, bir ömür süren bir faaliyettir. Bütün bu kendisinde çocukken oluşmuş o belki psikanalizin sınırları içerisinde anlayabileceğimiz benlik hissiyatı, dil hissiyatı, bunları önce hissiyat olarak algılaması, daha sonra bunları duyu algısı, duyu algısının koşulları olarak düşünebilmesi, bütün bunların geri dönüp tekrar tekrar o benlikle ne bağlantısı olabileceğini ve dünyayı bir sorunsal haline getirerek anlamlı bir şeyler söyleyebilmesidir yani mesele. Görece Hegel'e hak veriyoruz yani. Doğru mu?
Doğru. Ama insan gayet tabii etimolojik olarak Sofya'yı sevme, bilgeliği sevme yolunda bilinç dışı olarak da felsefe yapamaz mı?
Ya tabii bilgelik sevgisinin ben de insanlarda gerçekten de ortak olduğunu düşünüyorum. Bilgiyi sevmek yani. İnsan, Aristoteles diyor ya metafiziğin girişi zaten, İnsan doğal olarak bilmek ister yani. Ben de bunu düşünüyorum.
Kant da bu arada bunu söylüyor yani. O metafiziği insanın ilk akletmesini temellendirmesine bağlıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan istem dışı da bunu söyler diyor. Sen buna çok katılmıyorsun bu arada ama.
Ya insan istem dışı bunu söyler ama burada biz, ya bak biraz daha açık konuşalım. Burada topluluk söz konusu olduğunda hep böyle psikolojik bir bariyer var yani bu tarz meseleleri ele alma konusunda. O da işte ya bir adamın mesela eğitim durumu yetmiyordur bazı şeyleri almaya. Aslında bu bir zorlayıcı bir koşul da değil yani. Olmaya da bilir yani. Hakikaten de bir insan hiçbir eğitim almadan filozof oluyor da olabilir. Yani biz onları akademide görmesek de ismini bilmediğimiz böyle insanlar olabilir. Ama burada bir şey var. Ben hiçbir emek vermeden 0 kilometre kafamla Allah vergisi bir dehaya sahibim şeyi var, işareti var yani. Bununla savaşmak zorunda da değiliz. Belki gerçekten de öyledir. Böyle insanlar var zaten, yok değil. Ama çok zorlama bir şey. Yani madem öyledir bir sürü problemimiz var. Gel bu problemleri konuşalım. İşte matematikte bir sürü problemimiz var. Bilinç probleminde bir sürü mesele var. Matematik felsefesinde bir sürü konumuz var. Gel bize zihninden yararlanalım senin yani. Neden kendini esirgiyorsun bizden? Böyle bir problem var yani. Yani böyle mütemadiyen o kompanse etmek istediği bir yetersizlik hissinin saçma bir şekilde dışa vurumu. Neden saçma diyebiliyoruz? Çünkü nesnel bir şey yok ortada yani. Bizim bu kadar sorunumuz var. Bütün bu literatürde karşılaştığımız sorunlar var. Onlara bir şey söyle o zaman. Ne yapıyorsun yani onunla? Ateşlendiğin bir anda böyle febril konvülsiyona benzeyen bir hal yaşadığında sana gelen o derealizasyon ya da personalizasyon gibi bir hisle kendince belki bazı aydınlanmalar yaşıyor olabilirsin. Sonradan belki onun adına aydınlanma bile demezsin. Ateşim var dersin. Bir de bunun tersi var işte. Celal Şengör var mesela yani.
Hı hı.
Entelektüel olmak için anadan atadan yedi ceddinizin Girit'te bu işe başlamış olması lazım falan.
Geyiği var ya. Oysa kendisi Hegel değil mesela yani. Dünya çapında ünvanı da öyle bir American Society'ye mensubum falan ama bakalım ne kaldı zamana. Yani bunun takdir edicisi zamandır yani. Değil mi?
Evet.
Ya kimse Spinoza gibi hatırlamayacak yani Celal Şengör'ü. Yani onun o insanlarla kendisi arasına koymaya çalıştığı bariyer, eğitim bariyeri bu bir sertifikasyon fetişi gibi aslında. Ben şu cemiyete mensubum, buraya mensubum vesaire de bahsettiği şey. Ama işte bizim konuştuğumuz ve okuduğumuz isimler onlar değiller yani. Heidegger'i konuşuyoruz mesela, seni değil. Jung'u konuşuyoruz veya. Sen niye Jung olamadın diye soracak olsak, madem yedi ceddin bu şekilde birbirinize el vere vere entelektüel faaliyetlerde bulundunuz. Mesela Cemil Meriç'in bir cevabı var. Hotantoların arasında büyüdüm, o yüzden Spinoza olamazdım diyor. Kolektife <laughs> atmak şeklinde. Ama o görece çok daha mesela Şengör'den çok daha mütevazi bir adam Cemil Meriç. Adam ben bir fikir işçisiyim yani. Burası bir düşünce mabedi ve ben burada tuğla taşıyorum, kerpiç taşıyorum diyor. Yaptığı şeyin bir tür kültürel antoloji olduğunun farkında Cemil Meriç. Delüzyonel değil yani. Size bir miras bırakacağım. Bunun üzerine çalışın diyor yani. Bu size temel olabilir sosyolojik. İşte içinde bazı tarihsel notlar var, anekdotlar.